Bir daha başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Daha başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşında mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim senle yaylalar kadar serin Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta kam Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam Sen de olsan yeter Ben de çaresizlik sonsuz kördü de sabır, senden az Gündüzünden vazgeçtim düşümde biraz Bir yaz görümlü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şarha şarha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi tükendiğimi çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek bir incecik dal gibi üzerime titreyerek eğilsen yeter.